Şaha kalkışı devam ettireceğiz. Ya da bu tarafta Zillet İttifakı dediğimiz bir karanlık tünel var arkadaşlar. O karanlık tünelin içinde ne var? İnanın bilsek de bazı şeyleri hepsini bilmiyoruz.
MHP adayları tanıtıldı. Tanıtım sırasında konuşan milletvekili ve birinci sıra milletvekili Saffet Sancaklı, programda tüm vekil adayları adına söz aldı. Devlet Bahçeli'ye Kocaeli'den bir vekille gidilemeyeceğinin altını çizdi. Saffet Sancaklı, Kılıçdaroğlu'nun Selahattin Demirtaş'ı içeriden çıkartma vaadine de sert tepki gösterdi.
Kazanacağız diyor Millet İttifakı olarak. İmralı'daki haini dışarı çıkaracağız diyor. HDP'nin eski genel başkanı terörist Selahattin Demirtaş'ı da çıkar. Hatta bunlar yetmez diyor. Bütün cezaevindeki PKK'lıları dışarı çıkaracağız diyor. Bir tanesi çıkıyor, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli bir adamı. Bütün KHK'lıları devlet görevlerine geri getireceğiz diyor. KHK'lıların %95'i FETÖ terör örgütü üyesidir arkadaşlar. %5'i de işte PKK'lı o bu. Neticede %100'üne yakını teröristtir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti düşmanıdır. Peki Sayın Kılıçdaroğlu ne diyor biliyor musunuz? Atatürk'ün kurmuş olduğu parti. Gerçekten Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk kurdu o partiyi. O altı oku var, bir tanesi de milliyetçilik. Diyor ki eğer Selahattin Demirtaş'la Kavala'nın dışarı çıkmasını istiyorsanız diyor, serbest kalmasını istiyorsanız bana oy verin. Selahattin Demirtaş kim? HDP'nin, PKK'nın en tepe teröristlerinden bir tanesi. Kavala kim? Gezi olaylarını organize eden hem de 15 Temmuz gecesinin organizatörlerinden Soros'un Türkiye Başkanı'dır. Bir tanesi çıkıyor diyor ki 100 yıllık cumhuriyetle hesaplaşacağız diyor. Biz geleceğiz diyor, 100 yıllık cumhuriyeti yıkacağız diyor. Ondan sonra bu topraklardan toprak alarak Kürdistan'ı kuracağız diyorlar. İşte bunların hiçbir tanesini yapamayacaklar arkadaşlar. Sayın Genel Başkanımızın hepinize ayrı ayrı selamları var. Şunu söyledi bana, Saffet Bey dedi, artık Kocaeli'nden tek vekille gelmenizi istemiyorum. O yüzdendir ki biz artık buradan bir milletvekille gitme lüksümüz yoktur. 2, 3, 4, 5 ne kadar alabiliyorsak, Allah bize ne kadar kısmet ederse o vekilliği kovalayacağız, çalışacağız. Takdiri de ondan sonra Allah'a bırakacağız.